Merhabalar Savaş Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Hoş bulduk. Sizler de Sektör Özel programına hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün neredeyiz? İstanbul Pendik'teyiz. Bugün Pendik'te Zümrüt Grubun konuğuyuz ve yanımızda da firmamızın sahibi Savaş Bey bulunuyor. doksan altıdan beri kendilerine hizmet sunuyorlar. Bakalım hizmetlerle alakalı bizlere neler aktaracak. Tabii öncelikle sizleri tanımakla başlayalım Savaş Bey.
Tabii.
Sektöre nasıl girdiniz, nasıl başladınız? Sizlerden dinleyelim hikayenizi.
Ya o yıllarda halı satarak başladık biz sektöre. Ee, sonra halı flex modası falan geçince el dokumaya döndük, parça halıya döndük. Sonra doksan dokuz yıllarında yıkama işine falan girdik. O şekilde devam ediyoruz ama tabii ki yani biz sadece halıyla